Tarihi ilçelerimizden birinin Zile'nin kalesinde bulunuyoruz. Burası oldukça eski antik bir yer ve bura kalenin ana girişi. Ee, Medlere, Perslere, İskitlere kadar uzanan eski bir tarihi var. Hatta Hititlere kadar bile uzandığını söyleyebiliriz. Çünkü bu güzergahlarda hep Hitit yerleşimleri var. Zile de muhtemelen bunlardan birisiydi ve burada Amasyalı meşhur tarihçi Strabon Zile'de büyük bir Mitra tapınağının olduğunu söylüyor. Bu tapınak ya bu kalenin içindeydi ya da şu karşıda gördüğümüz Yüksektepe, Boztepe dedikleri Zile'nin oradaydı. İki ihtimal var ama Zile'nin güneşli havada gezdiğinizde de Mitra ışık ve güneş tanrısıdır biliyorsunuz. Ee, olsa olsa böyle güneşli bir yere yapılabilirdi bu tapınak. İşte bu saat kulesi ise tu-, tuğlalardan da anlarsınız. Sonradan, çok sonradan on dokuzuncu asır sonlarında Sultan Abdülhamit döneminde yapılmıştı. Bu açıdan Ankara Kalesi'ne benzer. Ankara Kalesi'nin de kale girişi hemen yanında bu kadar yüksek olmamakla birlikte bir saat kulesi vardır. Ankara'da, Zile'de o dönemde yaklaşık aynı büyüklükteki kasabalardı. Sonradan Ankara milli mücadeleden sonra hızlıca büyüdü başkent olduğu için. Ee, bu saat kulelerin hepsi ülkemizde Sultan Abdülhamit devrine aittir. Şimdi bu panoramik görüntü Zile'ye hakim bir tepededir ve Julius Caesar'la meşhurdur bu kent. Ve Sezar burada Amasya başkenti Pontus Kralı'yla son bir meydan savaşı yapmıştır. Bu istikamette, kuzey istikametine doğru ilerlemiştir. Amasya yolu oradan geçer ve orada dar bir boğazda, Dere Boğazı denilen mevkide bu savaş oldu ve Pontus Krallığı da bu savaştan sonra dağıldı ve Roma'ya ba-, bağlandı. Anadolu'nun tamamı gibi. Bu taraf ise Çorum ve Hititlerin olduğu yöndür. Buraya oldukça yakındır Hitit bölgeleri. O nedenle Zile'nin tarihini Hititlere, Hattilere kadar götürebiliriz. Şimdi kaleye gireceğiz.
Burası çok eski ya.
Evet, şu an kalenin içindeyiz. Burası daha önce bir askeri kışlayken günümüzde onarılıp Zile'de arkeoloji müzesi haline getirildi. Kalenin içi de bir arkeolojik park alanı haline getirildi. Amasya'da da mesela müze var ama böyle geniş bir alanı yok. Benzer şekilde bulunan tarihi eserler hep buraya getiriliyor. Şimdi Zile Kalesi'nin doğu eteklerinde birazdan görebilirsek küçük bir Yunan tarzı tiyatro vardır. Fakat bu tiyatronun bir orijinalliği var. Kayadan oyma tiyatrodur. Anadolu'da hiçbir benzeri yok. Bütün o devasa Efes, efendim Asos kenti tiyatroları, Bergama hepsi taş dizilerek yapılan yer. Antalya'daki hele Perge, Aspendos hala sapasağlam konser yapılır oralarda, Efes'te, Bodrum'da. Ama buradaki tiyatro küçücüktür fakat taştan oymadır. O nedenle çok orijinaldir. Birazdan inşallah onu göreceğiz. Evet. Zile Kent Müzesi'nde Veni Vidi Vici Latince Julius Caesar'ın buradaki Amasya, son Amasya kralı Parnakis mağlup ettikten sonra söylediği bir sözdür mektubunda, Roma'ya yazdığı mektupta Veni geldim, Vidi gördüm, Vici yendim şeklinde. Zile'nin de sembolü olmuştur. Zileler de artık ne kadar eski bir tarihe sahip olduklarının bilincindedirler ve bunu turizm amaçlı olarak değerlendirmek istiyorlar. Bu tabii ki iyi bir şey. Ülkenin hayrına bir şey. Bu temsili bir tablodur ve o meşhur Zela kentin antik ismi Strabon'da da uzun uzun bahsediliyor. Milattan önce kırk yedide Sezar ve son Pontus Kralı arasında oldu. Ama tabii ki savaş alanı kalenin hemen altı değildi. Bayağı bir on kilometre kadar kuzeydeki Dereboğazı mevkiydi. Çünkü bugün de Amasya Zile yolu oradan geçer. Yani Amasya'dan Zile'ye, Zile'den Amasya'ya gidenler Sezar'ın askeri güzergahından ilerleyerek gidiyorlar aslında. Orijinali Roma'da olan gerçek boyutlu bir resmi. Bu kadar büyük değil ama organ boyutları aynıdır. Böyle iki üç metrelik bir adam değildi Sezar. Fakat diğer yönleri aynıdır organlar. Şurada da o zamanki kalenin muhtemel e, şekli. Doğu tarafında da bahsettiğimiz oyma tiyatro var. Birazdan inşallah onu da göreceğiz.
Burası bir şehir miydi?
Tabii. Osmanlı dönemindeki panayırlar. Mehmet amca bundan bahsediyor anılarında.
Böyle bir adam var mıydı gerçekten?
Bu da sanırım bir banka tesisinin temsili resmi, han. Az önce dışarıda bahsettiğimiz eski askeri kışlanın şu an müze yapıldığını söyledik. Yukarısı da gayet güzel kereste bir çatı kaplamayla orijinaline uygun onarılmış. Burada hem antik e, olaylara ait bilgiler var hem de Zile'nin iki önemli Osmanlı dönemi camisi bu Ulu Cami'dir. Minaresi çok güzeldir.
Kur'an-ı Kerim var.
Evet. Ve şuradaki de hemen kalenin eteğindeki diğer cami. Bunlar birebir ölçekle yapılmış kopyalamalar olmalı. Daha başka tarihi camiler var ama en büyükleri bu ikisi Zile'dekilerin.
Boyacı Hasan Ağa Camii.
Evet. Şurada ise Zile'nin etnografik ve folklorik bazı e, özellikleri hakkında bilgiler veriliyor. Bu geleneksel e, Zile evlerinin iki katlı ahşap odalarının bu şekilde olduğu anlatılıyor.
Baba tüfek.
Bu geniş e, e, dolaplı tasarım ise Zile Halk, Halk Panayırı'nın e, temsili bir e, resmi oluyor. Bir nevi Amasya, küçük Amasya maketinin e, Zile'deki yetkililer de buna benzer bir şey de biz yapalım diye düşünmüşler ve böyle güzel bir panayır görüntüsü oluşturmuşlar. Günümüzde pek yok bu, bu tip panayırlar ama eskiden halkın en önemli eğlence yerlerinden birisi idi. Şu tarafta da historik bazı özellikleri, at ve eşeklerin eğerleri, semerleri, geleneksel kıyafetler sergileniyor.
Burada da müzik aletleri var.
Çok keskin bir yapım. Çekiyor. Bu gördüğünüz top çelik, muhtemelen Almanya'da Fransız e, tipi, on dokuzuncu yüzyıl sonları ya da yirminci yüzyıl başlarına ait. Bu tip topların Balkan Harbi'nde, Cihan Harbi'nde ve İstiklal Harbi'nde kullanıldığını biliyoruz. Zile'de de muhtemelen Ramazan topu olarak yıllarca bu kaleden kullanıldı ama şimdi bu müzede bulunuyor. Çeliğinden de bunun bir Alman çeliği olabileceğini düşünüyoruz. Tabii o zamanlar lastik tekerler yoktu ve toplar da bu tip tahta tekerlerle hareket ettiriliyordu. Burada da arkada çeşitli tarım aletleri var. Şu mesela muhtemelen pancar ekme aletidir. Bunlardan şimdi pek kalmadı.
Atatürk döneminde Turhal'da, Zile'ye otuz kilometre bir ilçe. Bu kadar e, pancar üretimi oradaki şeker fabrikasının kurulmasına bağlı. Atatürk'ün son yıllarında açıldı o fabrika. bin dokuz yüz otuz altı otuz yedi olması lazım. Dolayısıyla da pancar ekimi önem kazandı. İşte bu gördüğünüz makinede muhtemelen şeker pancarı tohumunu düzenli bir şekilde eken bir makine ama artık bunun modern versiyonlarını traktörlerle yapıyorlar. Şurada pulluk görüyorsunuz mesela, o zamanki öküzlere ya da atlara bağlanan pulluklar. Yerde muhtemelen peynir bastıkları, çünkü elektriğin, buzdolabının olmadığı bir dönemde toprak serin olduğu için toprağın içinde bu tip e, sarnıç denilen çömleklerle peynirler salamura olarak saklanırdı. Şimdi günümüzde bunlar tabii kullanılmıyor. Yıllarda, ellili altmışlı yıllarda Zile halkının tek eğlencesi siyah beyaz filmler ve belediyenin öncülüğünde Zile'de de bir sinema olduğunu biliyoruz ve bu, bu makina gösterim makinasıydı. Günümüzde artık sinemalar, bu tip sinemalar neredeyse hiç kalmadı. Bu nedenle de bunu müzeye kaldırmışlar. Sembolik olarak da bir alan ayırmışlar. Şimdi az önce Sezar'ın gerçekten İtalya'da olan bir mermer büstünün kopyasını gördük. Sezar'ın en meşhur heykellerinden birisidir o. Buraya getirilmesi o anlamda çok isabetli olmuş. Burada ise gene Sezar'ın temsili bir at arabasındaki görüntüsünü görüyoruz. Fakat şöyle bir bilgi verelim. Savaş arabaları, İngilizce chariots denilen, Hititler'de başlayan bir gelenek ve Truva Savaşı'nda da doğrudan savaş arabalarından bahsediliyor Truva Destanı. Yani e, İlyada Destanı Truva'da geçiyor biliyorsunuz. Kentin isimlerinden birisi İlyos olduğu için. Bu kent Hititler tarafından da biliniyordu. Ve o dönemlerde, yani Tunç Çağı, geç Tunç Çağı diye adlandırılan bir döneme aittir aslında savaş arabaları geleneği. Fakat daha sonra Persler de devam etti bu. Ve aristokrat soyluların savaş e, silahlarından birisiydi. Sezar'ı burada gösterilmiş ama normalde Romalılar At yarışları düzenlerlerdi ve at yarışlarında kullanılırdı. Savaşlarda Romalılar e, buna başvurmazlardı ve Büyük İskender'in yaptığı savaşlarla birlikte de Pers ordularını mağlup etmesiyle bu silahın devri bitti aslında. Romalıların şeyinde e, askeri e, örgütlenmesinde, lejyonlarda böyle bir savaş arabası yoktur. Onun yerine suvari vardır. Zırhlı su, suvari. Sezar da bir su, suvari e, generali olarak hayatına başlamıştır. O nedenle bu temsilidir. Yani Sezar savaş arabası kullanmamıştır aslında. Ama Romalılarda bu at arabalarıyla yapılan oyunlar çok meşhurdu, yarışlar. Onu söyleyebiliriz. O da antik bir gelenek. Eski çağlardan, Yunan'dan beri olan, Perslerden beri olan bir gelenek. Hatta eğer izleyenleriniz varsa Oscar almış, zannedersin sekiz ya da dokuz Oscar almış Ben Hur isimli film tamamen bu, bu at arabası yarışları üzerine kurgulanmış bir filmdir. E, o dönemin Roma İmparatorluğu'nun en parlak çağında Hazreti İsa'nın e, yaşadığı döneme ait bir filmdir. Ve bu da e, savaş arabaları bir oyun, bir yarış enstrümanıydı. Yoksa savaşlardaki rolü çok önceden İskender'in stratejileri sayesinde bitmişti. Bunlar. Yerine. Deniz kabukları bunlar.
Zile dediğimiz su.
Yer kabuğu denizin altındayken depremlerle kalkmış, bu dağlar öyle oluşmuş eskiden. Evet. Zile'nin etrafındaki muhtelif yerlerde bulunan lahitler, sütunlar. Şu değirmen taşı belki o kadar eski olmayabilir. Zile'nin, Zile'nin panoramik manzarasının çok güzel olduğu bir yerdir Zile Kalesi. Tabii ki uzaktan bakıldığında pek yüksek gözükmez. Mesela Amasya Kalesi duvarları buradan çok daha yüksektir. Eski Zile'yi şu kiremit evlerden tanımlayabiliriz. Zile'nin eski ve yeni hallerini. Şu karşıda da daha önce bahsettiğimiz Boztepe denilen mevki bulunuyor. Onun arkasındaki gördüğünüz mavi dağlar Deveci Dağları diye bilinir. Böyle şöyle uzanır. Ee, o dağların arkası Yozgat ilimiz olmakta. Kadışehri ilçesi Zile'ye yakın bir ilçedir. Bu taraf ise Tokat yoludur. Zile'nin güneydoğusunda. Tokat'a bu yoldan gidilir. Şu istikamette ise Zile'nin ikiz kardeşi diyebileceğimiz birbirine çok yakın Turhal ilçesi bulunur ki hem Tokat'ın hem de Turhal'ın içinden Yeşilırmak geçer. Ee, Yeşilırmak daha sonra Amasya, Taşova ve e, Çarşamba ilçelerinden de geçer. Yani beş tane şehrin içinden geçen büyük bir ırmağımızdır. Doğu istikameti artık e, iyice Turhal'ın dağlarını görmekteyiz. Bugün de uygun kapalı bir hava var. Ama o bahsettiğimiz güneşli havada e, burada bir çekim yapılsa Mitra Tapınağı'nın, yani Strabon'un, Amasyalı tarihçi, Roma dönemine ait Amasyalı tarihçi Strabon'un e, bahsettiği Mitra Tapınağı ya bu Zile Kalesi'nin olduğu Hakimtepe'de ya da az önce bahsettiğimiz şu Zile'nin güneyindeki Boztepe'de olacağını biliriz. Ama şu anda o bayrağın olduğu yerde pek tapınağa ait taşlar falan e, rastlanmadığı için muhtemelen bu Zile Kalesi eski Yunan e, mitolojisinde de hep o şekilde kurulur kentler. Tanrılara yakın olsun diye tapınaklar ve Akropolis dedikleri kale şehrin en yüksek noktasına kurulurdu. Muhtemelen o tapınak bu, bu tepede bulunuyordu. Bu kalenin olduğu yerde bulunuyordu. Şimdi doğu tarafına doğru devam edeceğiz. Evet. Tabii dış duvarlar restorasyon esnasında yapılmış ama o kayanın oyulması bu tünelin aynı Amasya'daki Kral Kaya mezarları gibi muhteşem bir çalışma. Zile'nin kenarından büyük ırmak geçmiyor ama muhtemelen bu mağara su bulunana kadar gidiyordu. Kalenin kuşatması esnasında da su ihtiyacını karşılayan bir yerdi. Belki de yağmur sularının dolduğu büyük bir depo vardı aşağıda. Amasya Kalesi'nde de üç yüz metre kadar aşağıya inen Amasya halkının da Cilanbolu mağarası dedikleri bir yer var. Bu ondan daha daha küçük ama taş oymacılığı gerçekten muazzam yani. Kale önemini kaybetmiştir. Niçin? Çünkü buraları artık Türkler tarafından fethedilince hudut boyları ta batıya kaydı. O da yetmedi. Türkler, Osmanlılar Rumeli'ye geçti. Dolayısıyla Amasya Kalesi, Zile Kalesi birer karakol, garnizon gibi yıllarca kullanıldı. Eskisi gibi stratejik büyük bir e, önemi kalmadı. Evet, Zile'nin kuzeyine, Amasya yoluna doğru bakıyoruz ve şurada gördüğünüz boğaz, Dere Boğazı mevkii. Sezar'la Pontus kuvvetleri arasındaki meşhur Zela Muharebesi orada cereyan etmiştir ve veni vidi vici kelimesi de, sözleri de Latince geldim, gördüm, yendim sözü Sezar'ın Roma'ya gönderdiği bir mektupta geçer. Bu savaştan sonra geçer. O savaştan sonra da bütün Pontus Krallığı, Amasya, Sinop, Karadeniz, Kafkasya'ya kadar Roma hakimiyeti altına girmiştir. Evet. Şu anda kalenin doğu tarafındayız ve tiyatronun da üstündeyiz ama bu açıdan tam gö- görüntü alınamıyor. Birazdan aşağı yoldan tiyatronun yanına kadar inşallah gideceğiz. Doğu tarafı bu gördüğünüz Turhal yolu. Şu kısım Pazar yolu üzerinden Tokat istikameti. Arada da Kaz Gölü denilen çok büyük bir göl var. Yeşilırmak'tan alıyor suyunu ve önemli bir tarım alanı. Zile'nin tabii şu gördüğünüz kısımlar hep uzanan yeşillikler, bağlardır. Zile'nin bağları, bağ yaprağı, sarma yaprağı ve pekmezi çok meşhurdur. Zile'ye özgü bir üründür. Aynı Tokat'ın da sofra çemeni meşhurdur. Ee, buraların yiyecek kültüründe bu ikisinin önemli bir rolü var. Ama bu, bu taşlar, şurada gördüğünüz işçilik bir tapınağa ait işçilik olabilir. Yani haç deseni var ama ben bir kiliseye ait olduğunu düşünmüyorum. Eski çağlara ait, belki de o Mitra, Mitra tapınağına ait bir parça olabilir. Şurada gördüğünüz kalenin çok büyük burçlarından birisi de, yani bu taşları böyle oturtmak antik çağ taş işçiliğine ait bir maharet. Oradaki köşeye bakın, buradaki köşeye bakın. Hiç harç kullanılmadan yapılmış bir işçilik. Buna benzer bir şey Truva'da gördüm, harçsız. Tunç çağı. Çünkü betonun icadı çok daha sonraları, Romalılar devrinde icat olmuştur beton. Tunç çağı işçiliğini andırıyor. Tamamen kayaları denk getiren Hitit'te Hatuşa surları ve Truva kentinin surlarını andıran bir taş işçiliği. Hayran olmamak mümkün değil gerçekten. Zile kentinin eski bölgesi kalenin etrafında oluşmuştur. Ve gördüğünüz gibi eski Osmanlı evleri hakim, küçük esnaf, dükkanlar, bazıları terk edilmiş. Ve buradan şu gördüğünüz güzel kaldırım biraz kaygandır, mermer taşlar. Kaleye çıkan oldukça dik bir rampadır. Ve buraya da belediye Sezar Yolu adını vermiş. Dünyaca meşhur, aynı İlyada destanındaki Aşil gibi veya İskender gibi meşhur bir, bir liderin Zile'de de önemli bir meydan savaşı yapmış olmasından ötürü bunun verilmesi isabetli olmuş. Zile Kalesi'ne çıkan bu rampa belki de Yüzlerce senedir kullanılan, belki de Julius Caesar'ın dahi çıktığı bir rampaydı burası. Çünkü kalenin ana girişine ulaşan bir dik rampa. Şimdi Zile'deki tiyatro tabii küçük bir tiyatrodur. Normal alt kısımlar dairesel olarak tabii küçük. Yarıçapı otuz metre falan. Şurada binalar olduğu için istimlak edilmemiş. Normalde edilip buranın hatta bir konser verilebilecek şekilde restore edilmesi de planlanıyor olabilir ama eski evler olduğu için, bütçede olmadığı için muhtemelen yapılmamış ama yukarıdan çağlar boyu akan topraklarla dolmuş orijinal halini görüyorsunuz, kazılarla ortaya çıkarılmış. Fakat bu tiyatronun küçük ve şirin bir tiyatro olmasına ek olarak şu arkalarda gördüğünüz yerli kaya denilen yerlere yapılmış oyma oturma yerleri ilginç ve Anadolu'da bunun da başka bir örneği yok. Ve Zile kentinin aynı Amasya gibi antik bir kent olduğunu ve eski Yunan kültürünün olduğunu buradan anlıyoruz. Fakat Amasya'da, Amasya ilinde bir bu tipte bir tiyatro henüz keşfedilmedi. Fakat Zile'de var. Bu açıdan da Zilelilerin Amasya ile bir turistik rekabetinde önemli bir kozlarıdır bu tiyatro. Amasya'nın kaya mezarları vardır. Pers kültüründe Ferhat'la Şirin vardır ama tiyatro yoktur. Tiyatro eski Yunan'a ait bir icattır. Drama, tragedya, komedya gibi tarzları. O nedenle de Zile'nin önemli bir avantajı kaya oyma olarak da tek tiyatro olması ve bu küçük şirin tiyatronun da etrafında istimlak edilip onarılması en büyük temennimiz. Arkeoloji kendi görevini şu an yapmış durumda. Ama bundan sonrası artık devlet yetkililerinin e, buranın önemini anlayıp geleneksel konserler, yani çok da e, gerçekten prestijli bir şey olur. Yani burada sinema gösterileri olması, burada konserler, konferanslar verilmesi gerçekten çok hoş olur. Tokat, Zile ve Amasya Kültür Müdürlüklerinin elbette bu konuyu değerlendirdiğine inanıyoruz. Kaya Oyma Tiyatro olarak bilinen tek tiyatro örneği bu. Zile'nin doğu tarafı, şurada gördüğünüz Büyük Kale Burcu'nu az önce oradaydık. Çekimler oradan yaptık ama o açıdan gerçekten bu uçurumu ve tiyatroyu görmek mümkün değildi. Kalenin tam doğu tarafındadır bu tiyatro. Tural yönüne bakan taraftadır.